Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi sekiz Ağustos'ta Solana ekosistemine deep dive edip incelemesini gerçekleştirdik. Bunun ardından Solana ile beraber incelediğimiz altcoin'lerin birçoğu roketi takıp e, all time high'larını kırmaya başladılar. Hali hazırda paylaşmış olduğum bir coin vardı. Onun bir göstergesini yapacağım size. Solrise coin'ini konuşmuştuk arkadaşlar. Solrise coin'i yirmi sekiz Ağustos'tan bu yana yaklaşık olarak yüzde yüz on civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Yine bunun ardından bugünkü videoda konuşacağımız konu aslına bakarsanız şu. Solana yüz altmış bir dolar seviyesine kadar gelmiş durumda şu an itibariyle. Ve e, bundan sonraki e, bu pump'ın ardından onu takip edecek olan e, top beş e, Solana ekosistemi üzerindeki coinler nelerdir? Bunların analizini gerçekleştireceğiz. Kısa ve orta vadede potansiyeli çok yüksek olan bu coinleri e, teknik analiz üzerinden değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, şunu hatırlatmak istiyorum. Solana'yı yaklaşık olarak on beş Ağustos'ta konuşmuştuk arkadaşlar. Videoyu izlemeyen arkadaşlarımızı izlemelerini tavsiye ediyorum. Bunu konuştuğumuzda on beş Ağustos'ta yaklaşık olarak elli bir altmış beş veya elli iki dolar seviyelerindeydi. O günden bugüne baktığımızda yaklaşık olarak yüzde iki yüz on sekiz civarında bir artış gerçekleştirdi arkadaşlar Solana. Bu Solana'nın parabolik artışıyla beraber onu takip edecek top beş ekosistemindeki projeler nelerdir? Bunların analizini yapacağız. Hızlı bir şekilde analize başlıyoruz. Analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve alta değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlere başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta inceleyeceğimiz coinlerden biri arkadaşlar Oxygen ekosistemi. Ee, Oxygen altcoin aslına bakarsanız Solana ekosistemi üzerine yer alıyor. Bu coin arkadaşlar yirmi yedi Ağustos'taki altcoin sepeti videosunda bu coin ile ilgili paylaşımı yapmıştım. Burada hali hazırda giren arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde kırk civarında bir kar realizasyonu gerçekleştirdi. Bu coin'in Solana ile beraber yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Bunlardan rasyonellerimize baktığımızda ilk etapta rounded bottom'ı e, formasyonunun şekillendiğini ve çalıştığını görüyorsunuz. Yine bunlardan iki otuz yedi seviyesine kadar gelmiş. Bunlardan bir retest şeklinde alttaki destek noktası olan iki nokta sıfır altıya kadar bir geri, geri çekilme gerçekleşmiş. Bunlardan tekrardan yukarı yönlü hareketine başla, başlamakta arkadaşlar. Buraya ilk etapta baktığımızda dört saatlik grafik üzerinden şunu göreceksiniz. Bakın şurada Hali hazırda şekillenen bir çanak formasyonunun olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çanak formasyonunun çalışmasıyla beraber ilk etapta ulaşabileceğimiz seviye yaklaşık olarak iki otuz yedi seviyesidir arkadaşlar. Burada alım seviyesi olarak e, girebileceğimiz bölgeler ilk etapta şurada alandaki retest bölgeleri arkadaşlar. Yani aslında iki nokta sıfır altı ile iki on beş arasındaki seviyeler iyi giriş noktası olacaktır. Yine bunun ardından buradaki girişler, tekrar etmek istiyorum, yine sizin tamamen risk iştahınıza bağlı arkadaşlar. Daha dipte konumlanma da yapabilirsiniz. Daha üst bantlarda konumlanma da yapabilirsiniz ama dediğim gibi ilk etapta hedefimiz iki otuz yedi, bunlardan iki kırk yedi, iki elli sekiz, iki yetmiş seviyeleridir. Bunu tekrardan altını çizeyim. Yine bunun ardından baktığımızda coin'in A T H seviyesi yaklaşık olarak arkadaşlar bakın A T H seviyesine baktığımızda şurada şöyle de bunu da altını çizelim. dört on dokuz arkadaşlar, yani iki katı bir e, kardan bahsediyorum burada sizden. Yine e, CoinGecko üzerinden baktığımızda dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde beş nokta beşlik bir artış gerçekleştirmiş. Aşağı inip baktığımızda all time high'ın yaklaşık olarak yüzde kırk yedi altında, yaklaşık altı ayda da arkadaşlar yüzde yetmiş altılık bir kar realizasyonu gerçekleştirmiş. Bu coin'i Bitfinex ve F T X borsaları üzerinde bulabilirsiniz. Yani şunu paylaşayım. Binance ve Gate nokta i o üzerine gelmesiyle beraber buradaki talebin yoğunlaşması sonucu bu coin arkadaşlar potansiyeli çok yüksek bir coin. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketine devam edeceğini söylemek mümkündür. Şimdi hızlı bir şekilde bir diğer coin'e geçelim. Bir diğer coin'imiz arkadaşlar aslında yine Solana ekosistemi üzerindeki Mango Protokol coin'i. Şimdi bu coin'e baktığımızda hali hazırda bir simetrik üçgenimiz olduğunu görüyorsunuz. Simetrik üçgenin üst tarafından kırılma gelmiş. Simetrik üçgenin üst tarafından kırılma geldiğinde formasyon nasıl çalışıyordu arkadaşlar? Üçgenin yüksekliği kadar bir hedef noktası geliyor. Dolayısıyla buradaki ilk hedefimiz yaklaşık olarak sıfır kırk iki, bunlardan da sıfır kırk dört seviyeleri bizim için ilk etap e, hedef noktaları. Buradası giriş için yine bu alandaki, yani yaklaşık olarak sıfır otuz yedi arasında e, itibariyle şu range içerisinde bir alım e, bölgesi olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla burada bir retest'in e, gelmesi beklenebilir arkadaşlar. Yine bunun ardından paylaşmak istediğim bir diğer coin'e geçecek e, geçmeden önce şunu söyleyeyim. Mango'ya baktığımızda sıfır otuz sekizlik bir e, fiyatı mevcut. Dünden bugüne de sekiz nokta birlik bir artış gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yine toplamda son yirmi altı günde yüzde yüz yirmi altılık bir kar realizasyonu gelmiş.
Şimdi tekrardan bir diğer altcoin'e bakacak olursak Audio. Şimdi bu da arkadaşlar yine e, Solana ekosistemi üzerinde aslında e, e-commerce tabanlı olan e, coinlerden bir tanesi. Şunu paylaşayım. Bu coin'in arkadaşlar all time high yaklaşık olarak dört nokta doksan yedi. Şu anda iki yetmiş üç seviyelerinde seyrediyor. Burada önemli olan teknik analizi e, baktığımızda şunu göreceksiniz. Bakın şurada hali hazırda oluşmuş çok güzel bir simetrik üçgen olduğunu göreceksiniz. Bakın şöyle yapalım. Bunun ardından şuradan da çizecek olursak şöyle. Bakın arkadaşlar çok güzel bir simetrik üçgenimiz var. Şunu şöyle çekelim daha net olması açısından. Şöyle yaptığımızda bu simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber gelecek olan seviye yaklaşık olarak üç nokta seksen dokuz seviyesi olduğunu söylemek gerekir. Dolayısıyla üçgenin yukarı yönlü kırılmasını beklemek gerekir arkadaşlar. Burada da giriş yapmak için dediğim gibi risk iştahınıza bağlı olarak daha alt bölgelerden, yani üçgenin, e, simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılmasını beklemeden giriş yapabilirsiniz. Şunu da paylaşayım. Simetrik üçgen aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar aşağı yönlü hedefimiz bir yetmiş seviyeleri olacaktır. Bunu da tekrardan altını çizeyim. Tamamen risk e, yönetiminize bağlıdır e, bu giriş yapıp yapmamak. Yine bunlardan bir diğer coin'e bakacak olursak arkadaşlar Step Finance. Şimdi Step Finance üzerinde baktığımızda dediğim gibi yani yirmi yedi Ağustos'ta bunu konuştuk. yirmi yedi Ağustos'ta baktığımızda fiyat yaklaşık olarak arkadaşlar şu seviyelerdeydi. sıfır elli üç, sıfır elli üçlerden bir nokta on sekizlere kadar gelmiş bir coin'den bahsediyoruz. Fibonacci'yi çizdiğimizde Fibonacci bir noktası yani bir yirmi beş seviyesinden geri e, teptiğini göreceksiniz. Burayı bir aslına bakarsanız dirençle karşılaşmış ve aşağı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Burada destek noktası bir nokta sıfır sekiz alanı olacaktır. Bu alan bir giriş olarak değerlendirilebilir veyahut şuradaki alt tarafta şöyle çizeyim. Alt taraftaki arkadaşlar bir nokta sıfır bir alanları giriş olarak kabul edilebilecek olan alanlardır. Buradan tekrardan yukarı yönlü kısa ve orta vadede hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten şöyle baktığınızda bakın şurada tarihi bir çanak formasyonu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şu. Şöyle çizelim. Çanağın derinliğini görüyorsunuz değil mi? Buradan arkadaşlar aslında hedef noktası buradaki coin'de yaklaşık olarak iki nokta yirmi üç seviyeleri olduğunu söylemek mümkündür. Dediğim gibi ilk etapta bu formasyonun çalışabilmesi için özellikle buradaki bir nokta yirmi beş seviyesinin yukarı yönlü kırılmasını e, beklemek gerekir.
Giriş alanları olarak da arkadaşlar bu band, yani bir nokta sıfır sekiz ile bir yirmi arasında şuradaki alan bir giriş alanı olarak kabul edilebilir. Yine bunun ardından Step Finance'a baktığımızda dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde yirmi üç nokta beş arttığını göreceksiniz. Yine aşağı geldiğimizde son bir ayda yaklaşık olarak yüzde altı yüz yirmi ikilik bir kar marjından söz ediyoruz arkadaşlar. Yine bunlardan top beş e, Solana ekosistemindeki coinlerden bir diğeri arkadaşlar Chainlink. Chainlink Solana ekosistemi üzerine aslında e, infrastructure yani altyapı coin olarak hizmet ediyor. Dolayısıyla burada da e, Solana'nın yükselişiyle beraber hızlı bir yukarı yönlü hareket olacağını düşünüyorum. Oracle'da yer alıyor da daha doğrusu e, altyapı olarak değil, Oracle hizmeti olarak e, yer almakta Chainlink. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketine devam edeceğini e, düşünüyorum arkadaşlar. Chainlink'e baktığımızda burada da aslında çok güzel bir çanak formasyonu oluştuğunu göreceksiniz. Bakın şöyle yaptığımızda çanak formasyonumuz geliyor. Bakın şu. Burada hedef noktası arkadaşlar bu çanağın çalışmasıyla beraber hedef noktası yaklaşık olarak bakın şuraya baktık elli yedi dolar seviyesi olduğunu söylemek mümkün ama ilk etapta dediğim gibi buradaki giriş seviyesi için bu alanın retest edilmesi gerekecek. Dolayısıyla otuz iki dolar itibariyle otuz iki ile otuz dört dolar arasında şu range içerisinde bir giriş alanı olarak kabul edilebilir. Bunu da tekrardan altını çizeyim. Yine bunun ardından son olarak paylaşmak istediğim e, coin ise arkadaşlar yine potansiyeli çok yüksek Solanium e, coin arkadaşlar. E, bu coin'e baktığımızda aslında Solana ekosistemi üzerine Launchpad olarak e, yer aldığını göreceksiniz. Şimdi incelediğimizde yaklaşık olarak dünden bugüne yüzde yedi nokta beşlik bir kar marjı gelmiş. üç nokta on yedilik bir e, fiyatı söz konusu bunun. Aşağı inip baktığımızda toplam supply'ın e, sınırlı olduğunu göreceksiniz. Yine yaklaşık bir ayda yüzde iki bin civarına bir kar realizasyonu gerçekleştirmiş. All time high'ının da yaklaşık olarak yüzde on altı nokta sekiz altında olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu altcoin'lerin her bir tanesi Solana'nın yüz altmış beş dolar seviyesi ve üstüne çıkmasıyla beraber arkadaşlar roketi e, takmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu e, kısa ve orta vadeli projeksiyon olarak e, paylaşabilirim bunu coinleri sizin, e, siz, e, sizinle. Çok değerli coinler, çok değerli projeler arkadaşlar. Dolayısıyla değerlendirilebilir ama değerlendirmeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı ve bu doğrultuda risk iştahınıza bağlı olarak stratejinizi oluşturup ona göre giriş yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Bugün için paylaşabileceğim önemli coinler bunlar arkadaşlar Solana ekosistemi üzerinde. Eğer videoyu beğenirseniz aşağı yorumlarınızı bırakın. Bunun ardından Cardano ve AVAX ekosistemleri üzerinde de yine top beş gelecek vadeden coinlerin deep dive teknik analizlerini gerçekleştireceğim.
Tekrardan çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için, destekleriniz için. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.